Ve şimdi Ankara stüdyomuza döneceğiz. Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci Ankara'da konuğumuz olacak. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, Sayın Bezci, Ankara'yı marka şehir haline getirme hedefiyle ilk adımı atılan Ankara Shopping Fest'in ikincisi başladı. Dilerseniz bunun detaylarını konuşarak başlayalım. Festivalde ilgi nasıldı? Gezi olayları festivali etkiledi mi?
Tabii biz e, festivali geçen sene yapmıştık. Bu sene bunun ikincisini yapıyoruz. E, elbette ki gezi olayları Ankara'yı ekonomisini etkiledi. Aşağı yukarı iki milyara yakın bir ciro kaybı oldu Ankara'da. Bu A'dan Z'ye tüm sektörlerde oldu. Yalnızca giyim, kuşam değil. Kızılay esnafından, işte Sakarya Caddesi'nden, Tunalı Hilmi Caddesi'nden, Mamak'tan aklınıza gelebilecek her yerde e, bu e, ticareti etkiledi. Bir de bu dönemde insanların e, alışveriş yapma dürtüsü azaldı. Yani baktığınız zaman bazı alışverişler keyfe dayalı alışverişler. Maalesef insanlar bu alışveriş etmekten çekindi. Özellikle Kızılay ve Tunalı Hilmi Caddesi civarındaki e, esnafımız çok zor duruma düştü bu bugünlerden e, bugünlerde. E, Kızılay'a sabahtan dükkanı açıyordu, öğlene doğru kapatıp gidiyorlardı. Bunda e, işsizlik de oldu bundan dolayı. E, mecburi izin verdiler, ücretsiz izin verdiler. Dolayısıyla yirmi güne yakın e, süregelen eylemlerde iki milyara yakın ciro kaybı oldu. Şimdi bize öyle enteresan e, şeyler geliyor ki. Mesela bunlardan birisi, bugün bir üyemiz geldi. İstanbul'da bir fuara katılmış. Bu fuarda e, ben diyor yirmi beş tane yabancı kişiyi davet ettim diyor. Ürün satmak için, ki bu e, market ürünü, tekno market ürünü. Maalesef beşi gelmiş, yirmisi gelmemiş. Niye? Güvenlik nedeniyle Türkiye'ye gelmek istememiş. Ve dolayısıyla bu yirmi kişiden beşinden de ben, ben kendisine sordum, ne kadar ciro kaybınız var dedim. Bir tek kişi bir buçuk milyon dolara yakın bir ciro kaybım var dedi. <clears throat> Yine bugün enteresan bir şey söyleyeyim size. Tunalı Hilmi Caddesi'nde bir e, bayan arıyor ve kızımın diyor dişçi, dişçi dükkanı var diyor. Müşteri gelemiyor diyor, kızım kirasını ödeyemiyor diyor. Artık bu eylemler bitsin, ne olur bu konuda bir şeyler yapın diye e, bize yakarışta bulundu. E, bunlar şu gün e, şu günde biraz daha azalmış vaziyette. Tabii biz de Shopping Fest'i bu olaylardan dolayı bir hafta gece, gecikmeyle başlayabildik. Şu anda Shopping Fest istediğimiz noktaya doğru gidiyor.
Peki, evet.
Ee, Ankara'yı marka şehir yapmak konusunda bakınız bugün dünyada yeni bir rüzgar esiyor. Ülkeler öncelikle bazı şehirlerine yatırım yapıyorlar. Yani şehirler ülkelerin önüne geçiyor, marka şehir oluyor. Bugün dünyada Paris'ten Roma'ya, Moskova'dan New York'a isimleri ülkelerin önüne geçen marka şehirler aynı pastadan, yani refah diliminden ne kadar yüksek şey ala, pay alabilirlerse almaya çalışıyorlar. Biz de Ankara olarak bu yarışa sonradan başladık ancak biz şu anda bir depar attık, hızla ilerliyoruz. Bir şehrin marka olabilmesi için tarihi, kültürel mirası, doğal güzellik ve özellikleri, bilimi, sanatı, anıtsal yapıları, müzeleri, kongre ve fuar alanları, turizm tesisleri, alışveriş ve eğlence yerleri, festivalleri gibi temel unsurlara sahip olması ve bunları iyi bir şekilde pazarlaması gerekiyor. Bunun da pazarlama burada daha öne geçiyor. Yine tarihinde çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir Ankara var. Kültürel mirası konusunda çok şanslı bir şehir. Burada vakit almasın diye tek tek sayamıyorum ama elliye yakın kültür ve tarih müzesinin yanı sıra Roma hamamından Gordion'a kadar medeniyetlerin izlerinin görüleceği açık hava müzelerimiz mevcut. Ankara ayrıca Hacı Bayram Camii bir inanç turizmine ev sahipliği yapıyor. Yine Hacı Bayram'ın yanına baktığınız zaman August Mabedi var ki ne kadar hoşgörü, dinler arasındaki ne kadar hoşgörü olduğunu da e, burada görüyorsunuz. Yine Nallıhan'da Kuş Cenneti'nden Çayıran'daki Kayıp Kent'e, yine Çamlıdere'de Fosil Ormanı'ndan Ayaş Kaplıcalarına, Şerefli Koçhisar'dan Tuz Gölü'nden Kızılcahamam ve Haymana'daki kaplıcalara baktığınız zaman e, bunların ne kadar önemli bir turizm öğesi olduğunu görüyoruz. Yine Beypazarı evleri, bunlar çok önemli turizm ögeleri. Yine Ankara'da Hacı Bayram çevresinde ve hamam önündeki yapılan e, evler, yenileme, tarihi yenileme, bunlar çok önemli özellikler ortaya çıkıyor. Yine şehrimizde, üniversitemize irtibatlı altı ayrı teknokentte bilimsel çalışmalar yürütülüyor. <clears throat> Festival konusunda ilk adımı geçen yıl attık ve başarıyla sonuçlandı. Bu yılda festivalimizin ikincisini başlattık. Hedefimiz Ankara'yı alışverişinde başkenti yapmak. Tabii bu festival için yola çıktığımızda geçen sene arkadaşlarımızla birlikte Ankara'da beş yılda beş anıtsal binaya ihtiyacımız olduğunu söyledik. Bunlardan ilki ve en önemlisi Ankara'yı bir fuar şehri haline getirmekti. Bu konuda da devletimizin de yardımıyla birlikte evet.
Efendim tam bu noktada e, aslında şimdi festivalden bahsederken e, bu arada sıcak bir gelişme vardı. Dolar e, geçtiğimiz hafta rekor seviyeye ulaşmıştı. Bugün de rekor tazeledi, bir doksan beş seviyelerinde.
Evet.
E, aynı zamanda şununla bağdaştırmak istiyorum ben. E, özellikle alışveriş merkezlerinde Şey e, kiralar dolar üzerinden ödeniyor ve bu dolar üzerinden ödendiği için de Shopping Fest zamanı şimdi.
Evet.
Bunun aynı zamanda cirolara yansıması nasıl olur? Siz e, doların yükselmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, doların yükselmesi şöyle, tabii kiracılara, işletmecilere bir yük getiriyor. Ancak burada alışveriş merkezi yöneticileri ve sahiplerine bir iş düşüyor. Doları belli bir kurdan e, bu dönem geçinceye kadar fixlemelerini ben tavsiye ediyorum ki esnafın ve e, tüccarın da işi bozulmasın, düzeni bozulmasın diye böyle bir tavsiyede bulunuyorum. Eğer ki bunu da yaparlarsa e, esnaf ve tüccar da bu dönemi mağdur olmadan geçirirler. Yine bunlardan e, ilki fuar alanı diye başlamıştım ben.
Peki efendim, evet.
Ee, Ankara'da bize üç milyon sekiz yüz bin metrekare alan üzerine bir arazi verildi. Esenboğa'nın hemen bitişiğinde. Burada Ankara'nın ihtiyacı olan e, bir fuar yapacağız. Fuar binası yapacağız. Yapacağımız binanın projesi bitmiş vaziyette. İlk planda yüz bin metrekarelik bir alanı kapsayacak. Sonraki etaplarında yüz elli ve iki yüz bin metrekareye kadar çıkacak. Bunun projesi de bitti. Dünyaca meşhur bir Alman mimara çizdirdik projesini. Yine Türk konsorsiyumuyla birlikte önümüzdeki aylar içinde inşallah bunun temelini atacağız. Yine bildiğiniz gibi Ankara'nın <clears throat> e, ATO'nun bir kongre merkezi var. Bu kongre merkezi bugün e, Avrupa'nın en büyük kongre merkezlerinden. Ankara'da bayağı işlev görmeye başladı. Dünyanın, e, Avrupa'nın ilk üçü arasında gösterilen bu merkez İstanbul'a gidecek kişilerin de çoğu kongrelerini Ankara'da yapmasına sağladı.
Peki efendim, çok az bir vaktimiz kaldı.
Yine biz Ankara Ticaret Odası olarak evet, evet,
E, son bir, dak- bir dakikanın içindeyiz. Bu noktada tam da fuarlardan bahsederken şunu da sormakta fayda görüyorum.
evet,
İstanbul'da birçok fuar ve toplantı e, gezi eylemleri nedeniyle ertelendi.
evet,
Peki bu ertelemelerin Ankara'daki boyutu nasıldı?
evet.
Siz de fuar düzenliyorsunuz Ankara Ticaret Odası olarak. E, bunun boyutunu bize aktarabilir misiniz?
E, tabii fuar, fuar düzenlediğimiz fuarlar biraz sönük geçti bu dönemde. Ancak e, önümüzdeki, yani geçen haftadan itibaren düzelme eğilimine girdi. Kongrezyumda her türlü şu anda etkinlikler aynı şekilde devam ediyor. Yine şunu söyleyeyim ben, Ankara Ticaret Odası olarak simge bir bina yapacağız. Bu yapacağımız bina Türkiye'nin en yüksek binası olacak. iki yüz seksen metre yüksekliğinde bir bina yapacağız. Bugün baktığınızda Dubai'de bir bina var ki Yelken Otel diye herkes onu görmeye gidiyor. Yine New York'taki Empire State'e herkes gidiyor. Yine Paris'teki Eyfel Kulesi'ne gidiyor ki Eyfel Kulesi yıkılmak üzere yapılmış bir binaydı. Ama şu anda duruyor ve senede beş altı milyona yakın turist çekiyor. Biz de ATO'ya yapacağımız bina turistik ve sembol bir bina olacak. Uzun yıllar Ankara'nın sembolü olacak bir bina yapacağız biz. Yine baktığınız zaman Ankara'da Projelerden birisi de e, Disneyland projesi ki bakın Orlando'ya baktığınız zaman Orlando'nun ekonomisini tek başına Disneyland karşılıyor. Koskoca Amerika'da bir şehir, herkes oraya geliyor ve Disneyland'e.
Efendim kısaca toparlayabilirsek sevinirim.
Evet, e, Ankara Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir Disneyland yapıyor ki e, Orta Doğu'nun merkezi olan Ankara'ya iki saatlik veya üç saatlik bir uçak mesafesinde herkes buraya gelecek. Bu da Ankara turizmine büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki efendim, Ankara...
Bir diğer projemizde söyleyeyim.
Buyurun efendim. Çok kısa vaktimiz kaldı.
Evet, e, Tulumtaş Mağarası var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Tuluş, Tulumtaş Mağarası çok önemli bir mağara. Bakın e, Beyrut diye bir, Lübnan'da Beyrut diye bir şehir var. Başkenti. Jette Gratta diye bir mağara var orada. Ben sırf o mağarayı gezmeye gittim. Yılda beş yüz bin kişiye yakın kişi geliyor o mağarayı, mağarayı izliyor, seyrediyor ve yetmiş beş euro para ödüyorsunuz. İnşallah Ankara'da önümüzdeki yıllarda e, bu yapılan hamlelerle birlikte turizmdeki yerini alacak diye, diye düşünüyorum.
Peki efendim, Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Sayın seyirciler, ekonomide gün boyu yaşanan gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Yarın görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Ziraat Bankası Z raporunu sundu.